Evet, maçın notları bu şekildeydi ve değerlendirmeye başlayalım. Sarper, seninle başlayalım. Gel bir 90 dakika değerlendirmesiyle başlayalım ki detaylandıracağız. Kadroyu, istatistikleri ayrı ayrı, performansları ayrı ayrı konuşacağız. 2-0 geriye düştü Fenerbahçe ve 3-2 galip geldi. Evet. Direkten dönen toplar var, pozisyonlar var. Gerçekten hikayesi ilginç bir 90 dakikaydı diyebiliriz. İlk önce nasıl bir yorum alabilirim senden? 90 dakika ile ilgili düşüncelerini rica edeyim.
Maç başlangıcında aslında Rizespor'un da bir önceki hafta Göztepe'yi de onun da oyununu rehber edindiğini de söyleyebiliriz. Çok doğru bir oyun planıyla aslında doğru bir saha yerleşimiyle sahadaydı Çaykur Rize takımı. Özellikle hücum hattında maç 2-0'a gelirken hücum hattında 3. bölgede Ali Sov'un fazlasıyla hareketliliği ve Ali Sov'a eşlik eden oyun aklıyla da bir Raşit Ghezzal'ın olduğunu söylemek mümkün. Tabii bunlar olurken Fenerbahçe'nin üçlü savunmasında es geçmemek olmaz. Sonuçta Skriniar ve Diego Carlos ilk defa 11'de sahada yer alan isimlerdi. Onun haricinde yine Levent sol stoperdeydi. Yani bu üçlü birbirini ne kadar tamamlıyor? Bunu aslında konuşmak gerekiyor. Bu üçlü birbirini ne kadar tamamlamanın dışında ne kadar tanıyor? Hiç tanımadığını biliyoruz bu üçlünün birbirini. Bunun handikaplarını yaşadı Fenerbahçe ilk 45 dakikada diyebiliriz. Ama asıl sorgulanması gereken şey Fenerbahçe tabii son 2 haftadır Göztepe maçıyla ve bu maçla ilk yarıda ne kadar bu statik bir oyunun tercih edildiğini biraz sorgulamak lazım. İkinci yarıda tamamen hikayesi bol bir karşılaşmaydı. Maç zaten aslında 2-1'e gelince ikinci yarıda az çok maçın buraya gideceğini çoğu futbol sever bence tahmin ediyordu. Bana kalırsa 2-2'ye gelen gol epey gecikti ama Fenerbahçe'nin biraz daha dakika 65-70'ten sonra kaos futboluna dönmesi ve bunun da aslında meyvelerinin almış olması da çok önemli diyebilirim.
İlk başta ben Rizespor'u çok iyi çalıştığı için Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Gerçekten çok iyi hazırlanmışlar ve dediğin gibi tıpkı Göztepe gibi benzer bir oyun aklıyla, benzer bir oyun felsefesiyle çıktılar. Yerden hızlı paslarla Fenerbahçe'yi kontra ataklarla geriye koşturmaya çalıştılar. Burada aslında Rizespor'un bunu yapabilmesinin bir sebebi Fenerbahçe'nin takım boyunun çok uzun olması. Ben buna değinmek istiyorum. Şimdi takım boyunun uzun olması aslında şöyle bir avantaj sağlıyor Fenerbahçe'ye. Duran toplarda inanılmaz tehdit oluşturuyor. Ki nitekim zaten Fenerbahçe'nin hem Skriniar'ın iptal edilen golünde hem kaçan pozisyonlarda, girdiği pozisyonlarda birçok hava tehdidi oluşturmasını sağladı. Çünkü hem forvette Dzeko ve En-Nesyri hava toplarına çok hakim, çok büyük hava tehdidi oluşturabilecek futbolcular. Üstüne bir de defansta Skriniar, Diego Carlos ikilisi de olunca yani 4 tane çok uzun boylu hava tehdidi olan futbolcuya karşı duran toplarda Rizespor çok zorlandı. Ama buna karşılık da bunun bir defosu da var bu takım boyunun bu kadar uzun olmasının. Bu da yerden rakibe bol bol pozisyon vermeniz. Paslarla kontrataklara karşı çok açık vermeniz. Evet. Fenerbahçe burada çok zorlandı bence. Çok ağır kaldı. Çünkü takım boyu uzun olan Kadrolar her zaman birazcık bir ağırlık sorunu yaşar ve bence bu yaşandı Fenerbahçe'de. Yani Rizespor çok hızlı ve çok kolay paslarla, net paslarla Fenerbahçe 3. bölgesini çok daralttı, çok zorladı. Ki bulduğu goller de zaten bu şekilde geldi. Çok hızlı ataklarla, hızlı hücumlarla. Bunun haricinde Fenerbahçe açısından topu daha fazla tutmaları gerekiyordu bence. Zaten Mourinho da bundan bahsetti aslında maç sonunda. Çünkü topu daha fazla tutmayınca, topu 3. bölgeye, rakip 3. bölgesine götürüp orada kaybedince geçişlerde, kontrataklarda takım halinde geriye koşmak zorunda kalıyor ve burada çok zorlanıyorlar, çok yoruluyorlar.
Çok gereksiz top kayıpları da oldu mesela.
Evet.
Yani Skriniar çok fazla bir şekilde uzun top denemesi yaptı.
Evet, bazıları isabetliydi ama bazıları biraz gereksizdi.
Sağ stoperde oynadı zaten. Evet, sürekli bir uzun top denemesi olunca ister istemez bu da basit hataya da yol açabiliyor.
Hatta Oğuz'un bir ara bir tepkisi vardı. Yani bir yoruldu, bir işaret yaptı orada bir. Ben orada gerçekten anladım. Fenerbahçe takımı çok geriye koşmak zorunda kaldı. Bu şeyi de zedeler aslında, takımın kondisyonu sağlamasını, saklamasını ve özellikle oyunun son bölümünde takımın diri kalmasını da zedeler.
Evet.
Mourinho da zaten anladığım kadarıyla bundan çok hoşnut değil ama bu sorunu çözmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe açısından böyle.
11'e bakalım mı hep birlikte? 11 üzerinden de konuşalım istiyorum. <clears throat> Livakovic'in tabii tedavisi devam ediyor. Sakatlığı var. Kaleyi İrfan Can korudu. Savunmada iki yeni transfer görevi yaptı. Üçlü savunma vardı. Skriniar, Carlos, Levent üçlüsü oldu. Sağ stoperde Skriniar, göbekte Carlos, solda Levent görev yaptı üçlüde. Hemen önlerinde Fred, Amrabat, Szymański'den oluşan bir orta saha kurgusu. Kanatlarda Oğuz, Kostić, ileri uçta ise En-Nesyri ve Dzeko şeklinde sahaya çıktı. Tabii şöyle bir ilk değerlendirmeyle başladık ama detaylandıralım.
Tabii.
Yeni transferler Skriniar ve Carlos, Diego Carlos stoperde görev yaptı. Üçlü stoperde. Ben bugün köşe yazılarını okudum. Ardından da girip maçların, en son maçlarına baktım. Diego Carlos 30 Aralık'ta Brighton'a karşı sahaya çıkmış en son. Skriniar da 22 Aralık'ta Toulouse'la karşı karşıya gelen maçta görev almış. İki oyuncu da uzun bir aranın ardından sahadaydı ve ilk defa bu kurguda yan yana oynayan iki isim vardı.
Evet.
Takıma dahil edildi. Burada eksi olarak değerlendirebileceğiniz bir şey var mı?
Eksi olarak ve defo olabilecek, sadece dün akşam üzerinde defo olabilecek çok şey söyleyebilirim. Yani az önce son maçlarını söyledim hem Diego'nun hem de Skriniar'ın. Kaldı ki bu ikiliyi ilk defa beraber izliyoruz ve bu ikiliyi stoperde tamamlayan isim de Levent.
Evet.
Yani tamam, yani Levent'i tercih etmeye başladı sol stoperde Mourinho ama bu iki ismin tamamlayıcısı Levent olur mu?
Stoper değil.
Orada bir şüpheliyim. Şimdi Levent Kostić kanadına bakalım. Ben ilk 45 dakika özelinde çok statik bir kanat gördüm. Hem Levent'te hem de Kostić'te. Yani hareketlilik sayısı çok azdı Deniz. O yüzden oradan çok bir şey üretemediğini gördük Fenerbahçe'nin. Kaldı ki Kostić'le alakalı bir eleştiri getireceğim. Yani geldiğinden beri ben iyi oyununu gördüğümü söyleyemem Kostić'in.
Çok az.
Yani çok az bir iyi oyunu var. Yani Sadece oyun içerisindeyken sürekli kenar ortalarla zorlama, daha doğrusu zorlama ortalar biraz Fenerbahçe'nin oyununu bence sıradanlaştırıyor.
Szymański orada sanki Kostic'ten gerçekten daha iyi oynuyordu bu son 2-3 maçında.
Katılıyorum. Daha hareketliydi işte ise.
Evet.
Çünkü oyun görüşü daha yüksek olduğu için Kostic'e göre. Yani orada sadece tek planı <clears throat> kenar ortalar olmuyor ister istemez. Bu iki stoperi görünce yine Carlos ve Skriniar'ı bence Amrabat'ın biraz daha oyunun sıradanlaştığını söyleyebiliriz. Yani oyuna katkısı çok azaldığını belirtebiliriz.
Evet.
Zaman zaman o iki stoperin arasında çok gömülüyor ve ilk 30 dakika üzerinde Ali Sowe'un da hareketliliğiyle beraber merkezden sürekli Rize'nin Fenerbahçe'yi deldiğine şahit olduk Deniz. Bu da tabii Fenerbahçe'nin en büyük handikaplarından bir tanesiydi. Yani ben bu maç özelinde hani iki stoperi de pat diye 11'e koymasını beklemiyordum Mourinho'nun. Yani Çağlar ya da Djiku ikilisinden bir tanesinden faydalanmasını bekliyordum.
Bugün de eleştirilen konularından biri. Yani dediğim gibi sabah gazetelerdeki o köşe yazılarına baktım, yorumlara baktım.
Herkes hemfikir diyorsun aslında.
Evet.
Evet, herkesin hemfikir olduğu bir konu. Yani uzun bir süreden sonra iki oyuncunun görev yapması ve bu takıma yeni adapte olmuşken hemen 11'de başlamaları.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey de var. Ben aslında Skriniar'ın belki bu maç yedek başlamasını, Carlos'un yanında Djiku'nun üçlü stoperde başlamasını bekliyordum. Ama şimdi bu oyuncular tamam son maçlar Aralık'ta ama daha da kötüsü Skriniar mesela takımıyla ilk 11 çıktığı maç sayısı da az. Yani Aralık ayında son maçını oynayıp Aralık'tan önce full düzenli ilk 11 oynama durumu da yok.
Hı hı. Tabii bir de o var.
Yani öyle bir durum da yok. Şimdi böyle bir hal olunca ben de açıkçası bu iki oyuncunun direkt olarak ilk 11'e başlamasını değil, yani belki bir tanesinin direkt olarak ilk 11'de olabileceğini düşünüyordum. Ki bu aslında bir şeyin de göstergesi. Türk taraftarlar olarak, Türk spor basını olarak da biz her zaman bir transfer olduğunda ilk maç işte oyuncu neden yedek, neden hoca yedek oturtuyor, neden son dakikalarda alıyor <clears throat> diye eleştiriler oluyor. İşte tam da bu yüzden. Böyle durumlarda oyuncu daha antrenmana çıkmadan, uyum sağlayamadan, takımın oyununa adapte olmadan, yanındaki diğer oyuncularla kimyayı tam olarak oturtamadan oynayınca işte bu tarz pozisyon sorunları, pozisyon hataları, bu tarz kademe hataları yaşanabiliyor.
Evet.
Ve bu da geri dönülemeyen facialara sebep olabilir. Yani 2-0'dan Fenerbahçe dönemeyebilirdi. Belki 11'e 11 veya 11'e 10 bitseydi maç farklı bir sonuç da olabilirdi Rizespor açısından. Ve bugün çok daha farklı bir şey konuşuyor olurduk. Çok daha ağır eleştiriler olabilirdi Mourinho'nun iki oyuncuyu ilk 11'e direkt atması tercihi açısından. Ama maçı çevirdiler. Ve bu yüzden eleştiriler olsa bile yine de bu kadar fazla konuşulmayacak. Ama bence oyuncular transfer edildiğinde tam olarak geldikleri takımın oyun ekolüne alışmadan, oyun stiline alışmadan ilk 11'e direkt olarak atılmaları yanlış.
Fenerbahçe 2025'teki tüm maçlarını üçlü stoperle çıktı.
Evet, muhtemelen bunları ısrar edilecek.
<clears throat> Üçlü, evet, üçlü kurguyla çıktı.
Tabii yeni oyuncular dahil oldu, yeni oyuncular dahil olacak. İşte Talisca ikinci yarıda girdi, belki ilk 11'de görmeye devam edeceğiz. Ama bu formasyonda Fenerbahçe'yi siz nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bu formasyonda Levent belki ilerleyen haftalarda verilen şansı da iyi değerlendirebilirse, sadece bu maç özelinde değil, ilerleyen haftalarda da iyi değerlendirebilirse Mourinho'nun sol stoperde özellikle lig özelinde vazgeçemeyeceği isimlerden bir tanesi olabilir. Neden? Çünkü sol ayaklı olması bir avantaj.
Evet.
Hoca oradan istiyor ki sol ayakla beraber birinci bölgeden ikinci bölgeye geçiş hızlı olsun. Hızlı bir şekilde aslında oyun sol kanada akıtılsın istiyor. O yüzden Levent tercihi geldi bugün. Yoksa aslında bu üçlüyü tamamlayabilecek bir isim Djiku olabilirdi. Ama 3 stoperin üçü de ister istemez sağ ayaklı oyun olunca oyun kurma noktasında biraz zorluk çekebilir takım diye düşündü. Ben ilerleyen haftalarda Skriniar'ın sağ stoper değil de biraz daha orta stoperde eğer üçlü düzeninde olacaksa ortada değerlendirilebileceğini düşünüyorum Skriniar'ın. Onun haricinde Amrabat'ın durumunu biraz konuşmak lazım, sorgulamak lazım. Bu üçlü düzen Amrabat'ın oyununu sıradanlaştırıyor bence. Bu sıradanlaştırmaya karşı Mourinho'nun tercihi ne olacak? İsmail Yüksek'le beraber mi ilerleyen haftalarda yola devam edecek? Bunu merak ediyorum biraz.
O iki stoperin arasına girip top alıyordu Amrabat. Önceki haftalarda bu çok konuşuluyordu.
Şimdi Skriniar, dikkat ettiyseniz ilk yarım saat diliminde sürekli bir kendi oyun kurma çabası vardı Skriniar'ın.
Evet.
Ve kendi oyunu kurarken Rize'de güzel bir şekilde alanı savunurken o artık o oyun kurma tamamen uzun dönemeye döndü. Uzun döneme dönünce işte bazıları Derin'in belirttiği gibi bazıları başarılı oldu, bazıları başarısız oldu. Ama başarısız olanlar direkt senin kalende tehlike yaratmaya başladı böyle bir durumda.
Evet.
O yüzden burada ben ilerleyen haftalarda ya Çağlar'ın ya da Djiku'nun tekrar bu üçlü savunma düzenine dahil olabileceğini düşünüyorum.
Şunu da ilave edeyim. Yani Skriniar'la ilgili bir ben maçı izlerken liderlik vasfını da saha içinde gördüm. Katılır mısınız? Yorumunuz nedir? Hani yeni transferlerden biraz devam edersek.
Valla ben şahsen katılıyorum. Oyun kurmaya çok istekli olması aslında pozitif bir şey. Burada sadece biraz daha sağduyulu olması ve daha sakin kalması gerekiyor. Çünkü bazen az önce de söylediğimiz gibi attığı uzun toplar rakibe giderse veya kaptırılırsa çok hızlı şekilde kontratak yiyebilir Fenerbahçe ve takım geriye koşmak zorunda kalıyor. Çok efor sarf ediyor. Bunu biraz daha dengeli kurmalı Skriniar ama eğer dediğin gibi Skriniar üçlünün ortasına geçerse bu Fenerbahçe'nin aslında işine yarayabilir. Çünkü oyun kurucu bir stoperin üçlünün ortasında olması demek Amrabat'ın artık stoperlerin arasına girmesine o kadar da gerek yok demek.
Evet.
Şimdi Amrabat üçlü sistemde stoperlerin arasına girdiğinde kayboluyor dedik ama Skriniar eğer oraya geçerse belki de Amrabat biraz daha ileride, daha orta sahada Üçüncü bölgeye, ikinci bölgeye daha yakın, daha merkezi bir rol oynayabilir.
Topu doğru kullanabilirsin belki bu sefer.
Hem topu doğru kullanabilir hem de üstüne üstelik rakibin kontrataklarında önde presle, Amrabat'la ve Fred'le topu daha hızlı kapıp tekrardan bir hücum başlatma şansı yakalayabilir Fenerbahçe. Ben Mourinho'nun da bunu düşüneceği fikrindeyim.
Şimdi her oyuncunun...
Ardından izleyenlere soru soracağım da onu.
Tamamdır. <laughs> Çok kısa bir şey söyleyeyim o zaman.
Estağfurullah, buyur lütfen.
Her oyuncunun getirisi kadar götürüsü de var Deniz. Bu kadroda bence Fenerbahçe kadrosu ona işaret. Şimdi Amrabat'la alakalı evet sıradanlaşma durumu var Amrabat'ta. Ama orta alanda da şimdi topu daha doğru kullanabilir ister istemez. Amrabat topun kıymetini daha fazla bilebilir. İsmail Yüksek'le de bambaşka bir oyun oynuyorsun. İsmail de aslında bu orta alanda ikinci ya da üçüncü bölge arasında kaptırılan topları daha hızlı kazanabilirsin İsmail'le. Ama ne kadar doğru kullanabilirsin hızlı kazandığın topu?
Evet.
Burada bir soru işareti var.
Bu bir kadro mühendisi. Bunun dengesini kurmak lazım.
Gelelim sağ kanada, Oğuz'un isyanından bahsettin.
Evet.
Şimdi Samuel burada o kadar çok atletizm yönü yüksek bir oyuncu ki kaybedilen topları hızlı bir şekilde geri kazanabiliyor Osayi Samuel'de. Ama Oğuz'da onu göremiyoruz. Ama Oğuz'un da bir artısı şurada 3. bölgelerde şu Szymański hizasında topu daha olumlu kullanabiliyor. Daha yaratıcılık özelliği yüksek bir oyuncu. O yüzden evet daha teknik Osayi'ye göre.
Evet, daha teknik o sayıya göre.
O yüzden bence Mourinho bunları kafasında ölçüp biçip tartıyor sanki Deniz.